Burada bak yayının tekrarını izlersen kardeşim sana sesleniyorum. Egecan şu yolladığın 2000 lira için sabah kalktığında pişmanlık duyarsan hiç değil. <laughs> Hiç umurumda değil. Kesene bereket kardeşim. Bak ya. Öyle bir şey yapmaz. Veririm lan sana, ne olacak? Giriyorum. O Namık Hoca aslandı bu arada. Namık Hoca var ya alfaydı ya. Cetvelle döverdi bizi ama böyle sıyırtma döverdi yani. Namık Hocam nasılsınız hocam derdim. Çat bir koyardı. Woohoo! Coşardık yani.
Hey. We're cool. How are you?
No, stay back please.
How about you?
Okay dude, don't worry about that. We are all friendly dude.
Okay.
Senin ananı ama... Lan ana kodumun çocuğu. Yalan mı? Ana kodumun oğlu sen.
Elimde rastgele seçtiğim bir eşya var. Ne olduğunu bilmiyorum. Onun sabit fiyatı da... Ah amına koy. Siktir git lan. Kodumun dolandırıcısı. Ben de aynı işi yapıyorsun pezevenk. Bana mı kakalayacaksın? Lalesine bak. Benim gelmiş. Burası da kolyeleri var. Örtü 3000 dolar veririm ben sana şu kadar eğitim. Aynadan yansıtma yapıp <laughs>
Kapanınca görmüyorum açıkçası. Minimap kapanmış. O bilmediğimiz tuşa bastık herhalde.
Ben <laughs> kendimi göremiyorum ki.
Herhangi bir aksiyon
Bir de bu niye ekran böyle Windows XP 10, 15 inçlik tüplü monitör yaratmış.
yok dışarıda. Ama illaki olacaktır. Bizim dayı toplamaya devam ediyor.
Hay Allah'ım ya.
Yapsınlar. Daha çok zam yapsınlar ki uyansın millet. Daha çok zam istiyoruz. %40 değil %90 yapın koyayım. %200 yapın. Daha çok zam istiyoruz ki iyice sürünelim.
<laughs> Sigaraya bak. Sigaraya bak. Allah kahretmesin, dikine koymuşum. Bir de öyle yapıyordum ben. Dikine duruyordu sigaralar böyle. <laughs> Bugün ne dedim? Hayatta ıskalamam dedim o vuruşu. Tahmini 48 bin diyor ya. Olsun. 25 bin. 20 bin alayım senden bacıma. Daha uygun diyorsun ha. Tam 22 bin vereyim. Anlaşalım. Elimiz... Ne kodumunun bir efsane ürünü. Aldım net sinirleniyorum. Aldım net sinirleniyorum.
Tarantulası bilmem nesi yok. Böyle Instagram hesabım duruyor. Neden bu var? Hemen hızlıca anlatacağım.
Instagram'a da takipçi kasmaya çalışıyorum herhalde. Baksana 1600. Ulan ben zaten bu işlere başlamadan 800 takipçim vardı lan.
Duyuru videosu olduğu için çok uzatmak istemiyorum, sıkmak istemiyorum. Ben bilenler bilir, twitch.tv diye bir site var. Orada artık canlı yayınlara başlıyorum. Bu canlı yayınların içeriği ne olur? Hiç üzerinde durmadım ama temeli oyun oynamak
<laughs> Hep aynı koyayım. Hiçbir şeyi kurgulamıyor.
ve tabii ki de sohbet etmek, birlikte YouTube videoları izlemek, tanışmak, kaynaşmak, güzel zaman geçirmek aslında.
O zaman da aynıymışım ya.
Ne zamandır hem klanımdaki, oyun klanımda yer alan Dostlarım, eski arkadaşlarım, yani bizimle aynı ortamda oyun oynayan çevremdeki insanlar Twitch yayını açmam konusunda ısrarcılardı. Zaten aktif günde 4-5 saat oyun oynayan insanlarız. Bu yaşta bile olsak.
Bir de oğlum 33 yaşındayım yani. 20 yaşında olsa anlarım da.
Ya bu arada şaka maka genç değilsin o kadar da yani. Tam şu an en güzel yaşlardasın aslında.
Ben de fulya gibi takıntılı oluyormuşum. Sürekli böyle <laughs> regli kadınlar gibi yaşlı demeyin bana falan diye sürekli patlıyormuşum. Allah'ım ya Rabbim. Yok vallahi kilo versem düzelirim. Sabaha kadar vurun oğlum beni. Ben vurdukça güçleniyorum oğlum. Sizin gibi tek kurşunla yatacak adam değiliz biz. Sabaha kadar vurun koduklarım. Hırrrr. Sonra tabii çalıştık. Bana hemen üniversitede hukuk binasında bir oda verdiler. Merve diye bir kız vardı. Onunla birlikte sabaha kadar şey yaptık. <laughs> Çok kötü. Efsanevi. Egecan 300 lira daha yollamış. Abi unutma beni yeter. Tek isteğim başka. Oğlum sen sarhoşsun, sen şu yayını kapat. Bak vallahi üzülüyorum ha. Kesene bereket. Tamam oğlum unutmam lan. Bir sarhoş vardı bize para yolluyordu derim. Abla seninle 6 ay aralıksız sevişeceğim. Et parayı. At köşeye. Sınırsız sevişme veriyorum. Bu ürün içinde sana 5000 dolar teklif ediyorum. Sabah oldu, çatışma günü başlıyor. Çalışma çatışma günü ne ya? Lan! Lan! Oğlum niye düzelmiyor bu? Hah. 2010 yılında üretilmiş 9000'den fazla yüzlü zar. Sıra dışı. 850 dolara satılıyor. Durumu da iyi. Tahmini 850 dolara satılıyormuş. Adam 730 dolar teklifte bul. Ay! Ananı yanlış da bastım ya. Çocuğu. Senin balını. Neyse, brüt hasılatımız iyi.
Ben değilim abi.
Düşman var iki tane. Öldürmeyin beni.
Tamam kanka.
Bakın bu evin içindekiler puşluk yaptı bana. Basalım mı burayı?
Meşaleyi aç, tek adam sansınlar.
O zaman dur, saklanın saklanın.
Meşaleyi aç, tek adam var sansınlar.
Tamam tamam açıyorum. Uzaklaş biraz bak şimdi.
Çıplak sansınlar. Aç.
Sanki evin içindekiler duymuyor. <laughs> Benim evim koyayım.
Bu evin önündeki adam bana puşluk yaptı.
Nasılsın kardeş? Eyvallah birader. Bir arkadaş dedi ki güvenlik sistemini tamir etmen lazımmış. 3-5 sakalat da. Çevremde de bir sürü zengin arkadaşım var. Hele Kalamış tam zengin yuvası. Ulan bir gittim, biz normalde ne ayakkabıya bakardık ne formaya bakardık. Hiç boka bakmazdık. Baktım kalkık bir sürü adam var. Kızlar süslü. Kızlar böyle güzel. Lan bizim ilkokulda Meryem vardı. Kıçına tekme atardım kavga ederken. Bacağım kırılırdı. Kuru göt. Hatta var, o anısını <laughs> anlatmıştım. Oraya bir gittim, herkes elit böyle. Cadde çocuğu. Dışı 1000 dolar. Alırız. Alırız kardeşim. 700 dolara ver. Bak artık çok çirkeflik yapmıyorum. Yani şimdi bunu 200 dolar da teklif edebilirim. Senin sarı tek kaşını yerim. Gel sana bunu ben 750 dolara teklifini sunayım. Bana bıdı bıdı yapma. Ver git hadi. Uzatmayın artık ya. Bak izle. Düşman çıktı. Okan ağacın orada. Okan 12 yaşında bak şimdi. <laughs> Taşa bak. Bak bak.
Abi ne yaptın ya?
Abi ne yaptın ya diyor bir de yavşak, sanki gelip kurtaracağım seni oradan taşla. Ama biz emzik gibiyiz tabii. Liseden üniversiteye geçiş anı vardır ya, hazırlık, tertemiz ayakkabılar, düzgün bir pantolon. Merhaba merhaba merhaba, ben evet endüstriyel tasarım okuyacağım. Teşekkür ederim. Sen iç mimarlık, wow. Bayılıyorum ya bu okula <laughs> falan diye böyle Boraköz, tam bir Boraköz modunda okul başladı. Daha dakika bir kız arkadaş yaptım, yalan yok.
Dün bir Warband Ranked maçı atmışız.
Kimle attınız lan Warband Ranked maçını?
Abonelerle.
Oğlum çok özgün içerik lan.
<laughs> Nasıl yani?
Bayağı güzel, keşke ben de yapsaydım ya.
Yapalım abi. Güzel olur.
Şimdi sıradaki oyununu öğrenebilir miyiz acaba canlı canlı?
Aslında şey yapacağım Mert. 50 vs 50, 100 vs 100.
Abi şey düşünüyorum, 50 vs 50. Ha, onu düşünüyorum.
Üf yapsana oğlum.
O çok güzel olur ya. Onu Twitch'te ilk olacağım. O bayağı güzel olur ya. Onu yeni ama bayağı düşündüm bu içerik için.
Hay Allah'ım ya, Allah'ım sen beni affet ya. Risk nedir diye tanımlayın diye bir sınav yapmışlar çok büyük. Herkes riski tanımlamış. Bir tane gelmiş boş defter vermiş. Sonuna da risk budur yazmış. O da kazanmış bak. Ay, ay hikayelere bak. <clears throat> Risk budur, boş sayfa. Ona işte ne yapacağım biliyor musun? Ona sıfır yazacaksın. Git lan diyecek, görecek riski. Ya ben ama çok yaratıcı bir şey düşünmüştüm ya.
Abi ben beden dersim var. Beden dersim var. Uzaktan eğitim mi? Kameradan yoga mı yapıyorsun a**ına koyayım? Ne yapıyorsunuz beden eğitimde? Bahçeşehir Üniversitesi'nin yetenek sınavına girdim. Ulan şimdi bak ne oluyor biliyor musun? Allah'ın gücüne gitmesin. Bahçeşehir Üniversitesi'ne gidiyorum. Yeditepe'ye gidiyorum. Ulan bir kampüs. Ormanın içinde kızlar. Solda devasa ringler. Sağda arabalar. Kızlar böyle manken gibi. A**ına koyayım Marmara'ya bir gidiyorum. <laughs> Tipler geliyor bana böyle. Dedim ben burada 5 sene nasıl okuyayım ya? Bizim de bir şeklimiz ol. <laughs>